Menes'in yeni videosuyla sizlerleyiz. Dizi haber videolarında bugün Alpaslan Büyük Selçuklu var. Diziye yetenekli bir kadın başrol katıldı. TRT1'in reyting rekortmeni dizisi Alpaslan Büyük Selçuklu'nun ekrana gelen ikinci sezon fragmanı büyük ilgi çekti. Akli Film Emre Konuk imzalı dizi oyunculukları, aksiyonu, senaryosu ve başarılı rejisiyle önümüzdeki sezonda bomba gibi gelecek. Barış Arduç'un başrolünü oynadığı diziden sezon sonunda Fahriye Evcen ve Toprak Sergen ayrılmıştı. Dizinin kadrosuna Serhat Tutumluer, Bora Cengiz, Umut Karadağ ve Öykü Gürman gibi başarılı ve sevilen oyuncular katılmıştı. Dizinin asıl merak edilen oyuncusu ise Alparslan'ın eşi Seferiye Hatun'a hayat verecek isimdi. Uzun süredir rol için bir takım oyuncuların adı geçiyordu ancak yapımın bilindik bir isim yerine yetenekli yeni bir isimle çalışmayı planladığı konuşuluyordu. Sonunda sır gibi saklanan o isim belli oldu. TV8'de ekrana gelen Canım Annem dizisinden tanınan Kayra Aleyna Zabacı, Seferiye Hatun rolünün sahibi oldu. 21 yaşındaki genç yıldızın hayat verdiği Sultan Alparslan'ın karısı oldu. Peki sizce bu oyuncu transferi nasıl oldu? Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Bu tarz dizi haber videoları için Menes kanalına abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.